Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tane duyuru yapmak için geldim. Eskiden çok güzel çizgi filmler vardı. Ve yeni nesil bunları unutmaya başladı. Ben de bunu durdurmak için eski çizgi filmleri yeniden döndüreceğim. Nasıl mı yapacağım? Tabii ki de serilerini yayınlayacağım. Bunu yaparım. Kanıtlayayım mı? Arkadaşlar, her biri 15 dakika olacağı için bunu tam olarak yapamayacağım ne yazık ki. Pokemon'u da birkaç bölümünü çekebilirim. Bilirim, onu internette bulamadım. Ama arkadaşlar, Cille ile Bakugan'ı tamamen yapacağım. Beyblade'i de yapamam arkadaşlar. İnternette bulamadım da ben. Ben Ten'i hiç yapmayacağım. Aslında yapabilirim. Ben de bir deneyeceğim. Neyse arkadaşlar, ama her video 15 dakikalık olacak. Belki daha az, belki daha fazla. Kısım kısım olabilir. Videoya başlayalım. Bu arada arkadaşlar, hangi video ilk olarak gelsin? Cille mi, Bakugan mı? Başka ne vardı? Hangisi daha önce gelsin? Cille mi, Bakugan mı?